Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Zira bir miktar geri çekilme var ve bu geri çekilme ile birlikte de bazı arkadaşların panik yaptığını görüyorum. Fakat panik yapacak bir durum yok. Çünkü bunlar gayet normal şeyler ve biz bu kanalda yaptığımız analizlerde de genelde böyle küçük hareketlerin peşinde koşmuyoruz. Yani saatlik bazlardaki düzeltmelerin peşinde koşmuyoruz. Yaptığımız analizlerde biraz daha büyük resme odaklanıp olaya dönemsel bakmaya çalışıyoruz. Birazdan nelere dikkat ettiğimi, bu düşüşte ve yükselişte neleri izlediğimi sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle saatlik bazda Bitcoin'e baktığımız zaman 4 saatlik bazda yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. Ve şu anda yaşadığımız geri çekilme de buradaki trend noktasına değdiği yerlerde alıcısını bulmuş gözüküyor. Şu anda Bitcoin'de gelen bu geri çekilme şahsen basit bir geri çekilme, kar satışı olarak benim gözüme çarpıyor. Çünkü dolar endeksine falan baktığımız zaman böyle çok ciddi bir artış falan söz konusu değil. Bir miktar düne oranla yatay seyir var diyebiliriz. Tabi burada 4 saatlikte ikili dip mi geliyor acaba diye sorabilirsiniz kendinize. Eğer ki ikili dibin geldiğini görürsek ve dolar endeksinde bir miktar daha yukarı yönlü artış gelirse doğal olarak Bitcoin'de de geri çekilmenin biraz daha sürmesi beklenebilir. Fakat odaklanmamız gereken nokta bence bu değil. Eğer ki kısa vade alsat yapmıyorsak. Bitcoin'de daha demin gösterdiğim şekilde 4 saatlikte yükselen trend devam ediyor. Dolar endeksine baktığımız zaman da şurada yukarıdan gelen bir düşen trend var arkadaşlar. Bunun da şu anda kırılmadığını görüyoruz. Ama bunlar bana göre çok önemli şeyler değil. Buradan Bitcoin'in günlüğüne geçtiğimiz zaman günlük bazda bakın en bize yakın, fiyata yakın kırmızı mum şu bölgede olduğunu görüyorsunuz. Ve bu bölgede arkadaşlar ortalama olarak 61.000 dolarları gösteriyor. Ve günlükte Bitcoin'de 60-61 binlerin gelmesi de gayet doğal. Herhangi bir sıkıntı yok yani. Ve günlükte de destek noktası aslında burası. Bugün bildiğiniz gibi Perşembe günü, yarın da Cuma. Cuma günlerini ben önemsiyorum. Çünkü genelde diğer piyasaların kapanmasına yakın biz kripto para borsalarına ciddi para girişleri görüyoruz. Şu anda Bitcoin'de ciddi bir yükseliş trendinde olduğundan dolayı ben gene yarın aynısının olma ihtimalini yüksek buluyorum. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi benim asıl dikkat ettiğim nokta şurası aslında. Bitcoin ne buradaki yükselişte ne de şu anda yaşadığı bu ciddi düşüşte dominansı arttırmadı. Normalde eğer ki altcoin'leri ezmek isteselerdi biz Bitcoin'in bu yukarı aşağı hareketlerinde dominansta ciddi bir artış görürdük.
Ve bu artışla birlikte de Bitcoin şu anda ortalama olarak %5'ler civarında düşmüş. Eğer ki altcoin'leri ezmek isteselerdi bu düşüşte dominansı da arttırıp altcoin'lerin canını okuyabilirlerdi. Ama şu anda böyle bir durum yok. Bitcoin %5 düşmüş. Dominansa baktığımız zaman günlük bazda hatta dominansta bir miktar geri çekilme olduğunu görüyorsunuz. Zaten bununla birlikte de altcoin'ler şu anda Bitcoin'le birlikte hareket ediyorlar. Hatta Bitcoin'den daha iyi gözüktüklerini söyleyebilirim. O yüzden bence panik yapacak bir durum yok. Altcoin'lerde her düşüş alım fırsatıdır diye düşünüyorum. Mayıs ayında yaşadığımız rally'nin şu anda başlangıç seviyelerindeyiz. Dominans verisinde de benim için en kritik nokta buradaki arkadaşlar ikili dibin boyun kısmı olan 48-49 seviyesi. Buralardan ben şahsen dominansın dönmesini bekliyorum. Şu anda aynı Bitcoin'de olduğu gibi dominansta da günlükte yükseliş trendi devam ediyor. Şu anda hala trendin kırıldığını söyleyemeyiz. Buradan mesela saatliklere geçtiğimiz zaman da hala bulutun üst noktasında fiyatlandığını görüyorsunuz ve şuradan beri devam eden yükseliş trendi hala devam ediyor. Fakat Bitcoin'in son zamanlarda yaptığı yukarı ve aşağı yönlü hareketlerde dominansın artmaması bence altcoin'ler için ekstra sevindirici bir durum. İkinci takip ettiğimiz nokta Ethereum'da bildiğiniz gibi Ethereum'dan böyle 4000'lerin üstüne doğru bir hareket gelmesini bekliyorduk. Ve Ethereum'da 4400'lere doğru bir hareket geldi. Ethereum'un yükselmesi şu açıdan önemli. Ethereum yükselmeye başladıysa bilin ki sıra küçük altcoin'lere geliyor. Ben açıkçası böyle düşünüyorum çünkü aslında piyasada bildiğimiz birçok altcoin de Ethereum'un altyapısını kullanıyor. O yüzden bu coin'e para girmesi bizim için ekstra önemli ve Ethereum hareketini tamamladıktan sonra altcoin'lere sıranın yaklaştığı anlamına geliyor. Şu anki fiyata baktığımız zaman AT noktasının şuradaki tepe noktasının üstünde fiyatlanıyor ve bu kırılımdan sonra bu basit bir retest de olabilir. Çünkü şu an için kırılımın geldiği yerden de alıcısını bulduğunu görüyoruz. Özellikle şu anki 4 saatlik bazdaki mum kapanışı geldiğinde böyle dojiye benzer bir mum oluşursa buradan dönme ihtimali de artacak. Günlük bazda takip ettiğimiz noktalar hala aynı. Burada bir çanak kulp var diyebiliriz. Boyun noktası kırıldıktan sonra önce buradaki derinlik, ardından da buradaki büyük derinlik yukarı doğru fiyatlanacaktır. Bunlar şu an için Ethereum'da takip edilebilirler. Onun dışında Ethereum'un BTC bazına baktığımız zaman da 4 saatlikte benim gözüme çarpan bir bulut kırılımı söz konusu. Bakın burada kendimizi bulutun üst noktasına attık. Şu anda burada bulutun üst noktasını destek yaptığımız zaman da işte yukarı yönlü BTC bazındaki değerlenmeler devam edecek diyebiliriz.
Bu da bence takip edilmesi gereken önemli bir nokta arkadaşlar. Hatırlarsanız rally'nin başında da aynı şeyi söylemiştim. Normalde boğa döngülerinde para önce Bitcoin'e giriyor. Bitcoin'den sonra büyük altcoin'lere giriyor ki özellikle Ethereum'a. Ardından küçük altcoin'lerde rally başlıyor. Muhtemelen gene aynı sırayı görürüz diye düşünüyorum. Ethereum bizim için oldukça önemli ve bu coin'e bakmak demek aynı zamanda Total 2'ye de bakmak demek. Çünkü Ethereum ile Total 2'nin grafiği birbirine tıpatıp benziyor diyebiliriz. Benim genel olarak şu anda piyasada gördüklerim bu şekilde. Takip ettiklerim de bunlar arkadaşlar. Bitcoin'in %3, %5 geri çekilmesinden ziyade bu hareketleri yaparken dominansın yaptığı hareketler benim için daha değerli. O yüzden benim aslında gözüm dominansta ve son zamanlarda gördüğüm şu yukarı yönlü harekette ve bu düşüşte dominansta ciddi bir artış olmadı. Fakat hala dominansta yükseliş trendi devam ediyor. Herhangi bir trend kırılımı söz konusu değil henüz. Ama son zamanlardaki hareketlerde dominansın artmaması bence altcoin'ler için sevindirici bir durum. Bugün Perşembe, düşüş olması gayet normal. Yarın da diğer piyasaların kapanmasına yakın tekrardan kripto para borsalarına para girişi görme ihtimalimizi ben şahsen yüksek buluyorum. Bir yandan da arkadaşlar dolar endeksini takip etmeyi unutmayalım. Çünkü dolar endeksinin cuma günkü yapacağı kapanış da bize az çok hafta sonuyla alakalı güzel fikirler veriyor. Şu an için 4 saatlikte yukarıdan gelen düşüş trendini test ediyor diyebiliriz. Kırılması durumunda bir miktar daha yukarı yönlü hareketler gelebilir. Dolar endeksiyle genelde Bitcoin'de bildiğiniz gibi ters çalışıyor. Ben genel olarak şu anda piyasada gördüklerim bunlar ve bu gördüklerimi de bu şekilde yorumluyorum arkadaşlar. Videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen like atmayı unutmayın. Onun dışında katıl butonunu da kullanabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.